Herkese merhaba arkadaşlar. Bu bölümde Ferhat'la birlikte e, G T A'dayız. Şöyle kamerayı azıcık düzelteyim. Ne yapıyoruz? Bugün farklı bir içeriğimiz var. Ferhat'cığım hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk be ya.
Nasıl koşuyor? Ferhat üstünü giymiş de ben sıcakladığım için çıkardım montları. Gençler çok güzel bir parkur hazırladık.
Bak kardeşim bir dakika.
Aha.
Bak Allah be.
<laughs> Yine kayıyor herif. Benim botlar çivili.
Lan Aygün. Ay ayağım, ayağım takıldı.
Benim botlar çivili, hiç sıkıntı yapmıyor. Ferhat gösterelim mi önce, direkt başlayalım mı?
Gel kanka bir göstereyim istersen gel.
Bence de gösterelim. Arkaya beni at.
Parkur. Arkadaşlar şöyle bir arabamız kar lastikli, bir arabamız, arabamız kış lastikli hesabı diyebiliriz.
Aynen öyle.
Bak kar lastikli önce, yani kış lastikli olan şöyle gidecek önde. Yaz lastikli arasındaki farka bakacağız. Şu an benim arabam kış lastikli olduğu için oh
Hop. <laughs> Bu da olabilir.
kaza yapıyor.
Bu da olabilir. Ama yaz lastikli bakalım yetişebilecek mi? Ne kadar fark olacak aralarında. Ö- Özellikle de tam düz koymadık.
Ay. <laughs>
Biri daha dar, biri daha geniş. Bol bol çarpacağız zaten.
Aynen. O anki hıza göre.
Aynen, bol bol çarpacağız zaten. Ama aynı olduğu için parkur, aradaki farka bakacağız. Bakalım nasıl olacak.
Şöyle gidelim buraya bir hızlıca.
Evet.
Kırmızı olan renkli araçlarımız kış lastikli.
Aynen, diğerleri de yaz lastikli.
Sarı olan renkli araçlarımız yaz lastikli.
Şöyle arabalara bir genel bakalım. Volkswagen'umuz, Audi'miz, Rolls Royce'umuz, Subaru'muz, Tesla'mız, Toyota'mız, Golf'ümüz, Volvo'muz, Volkswagen'imiz. En sonda da bizim Ford'lar var. Aha, polis de geldi. Bizim buluşmaya <laughs> bizim buluşmaya inşallah şey yapmaz.
Kardeşim. Emniyet kemer listesi falan.
<laughs> Hadi bakalım.
Ben gidiyorum. Konuşamadım.
Hadi bakalım, sen git önden.
Aygün.
Evet, o zaman
Ben aldım o zaman kış lastiğini, ilk siftahı ben yapacağım işte.
hayda. Sen önden git kanka.
Tabii ki. Gel bakalım. Bu araba şimdi pek hızlı gitmeyeceği için de büyük bir sorun olacağını düşünmüyorum. Bakın rahat rahat gidebiliyoruz parkurda ama sonraki arabalar hızlı olacağı için büyük ihtimal sorun olacak.
Oo.
Aygün inşallah arabayı parçalar gelirsin de biraz güleriz.
Hop. Kayıyor azıcık. Bayağı yavaş kaldım.
Ana ben de kaydım.
Parçalamayacağım diye. Allah.
Şu şeyler arkadaşlar arkadan gözükmüyor.
<laughs>
O yüzden şöyle bakalım Aygün nasıl geliyor diyecektim.
Hop.
Aha vurdu. Vallahi vurdu.
Vurdum vurdum.
Bakalım arabaya hasar aldın mı hiç?
Yok. Kapıda hiçbir şey yok.
Ufak.
Kapıda hiçbir şey yok.
Arkada uf.
İç, içerim içeri girmedi yani.
Tamam. <laughs> Arabayı şöyle bırakalım kanka o zaman.
<laughs>
En son bunlara belki bir sürpriz yaparız gene.
Kenara bırakayım.
Bu Beetle'da bir arkadaşımız aynı şekilde bütün videolara adam gidip yorum yapmış ya.
<laughs>
Vallahi ya ben böyle bir şey görmedim. Sıradaki aracımız Audi A üç Sportback.
Gel kanka. Şimdi yaz lastiği bende.
Heh, şimdi de değişelim. Kış lastiğiyle gençler hemen halledelim.
Kış lastiğinin keyfini çıkar.
Hıza bak.
Oğlum.
Oo.
Allah. Lan. Oğlum.
Ap.
Lan Aygün.
<laughs>
Aha vurdum bir. Oğlum.
Nasıl geliyor bak. Yan yan yan.
Allah.
Bu dört çeker mi?
Dört çeker çok şeker.
He.
Çize çize bir hal oldum arabayı.
Benimki iyi tutuyor gene. Hop.
Haydi. Bu fazla kayıyor aslında var ya, bu kadar da kaymaz.
Kafayı kafayı bir tutturuyor. Ulan ne güzel geldim, durduktan sonra hepsine de çarptım ha.
Oğlum hepsine çarptım lan.
<laughs>
Çarpmadığım yok. Dur şunun da arasına geçeyim mi tam olsun. Aygün gelittir beni, Aygün çıkmıyor.
Neredesin lan?
Çıkmıyor.
Hop. Kardeşim. Offroad aracımla ben geleyim.
Yavaş gel. Oğlum çıkmıyor dedim, daha çok attın beni.
<laughs> Çıktı mı lan?
Neyse çıktı. Çıktı çıktı.
Aha.
Şöyle sincapın yanına emanet.
Bunlar arkadan görünmüyor gençler. O yüzden çarptık. Vosvos'a da arada giydirdin herhalde.
Çaktırma. Çaktırma bak Vososayla dönüyor.
Yok lan, ben de vurdum.
Lan dur.
<laughs>
Ha. Sincap'a emanet edelim kanka bunu.
Hala kayıyor bak.
Bu sincap mı kunduz mu?
Nerede lan? He.
Bak şu.
Kunduz herhalde o.
Kunduz mu? O zaman hadi gidelim.
Kunduz kunduz.
Niye böyle bir şey yaptım ya arasında hiçbir fikrim yok. Rolls Royce bende. Rolls Royce'u göstereceğim kanka gel. Bak.
Aa.
Rolls Royce'un özelliğini göstereceğim. Şimdi öndeki amblem ve aynaları açacağım. Bak şimdi izle. Önce aynalar açıldı. Sonra öndeki amblem geldi. Bak görüyor musun?
Bende niye açılmadı? Heh, çok uzun basmamız gerekiyormuş. Aynamız geldi.
Aynen.
Amblem de geldi. Hayt be. Kapılar da ters açılıyor gençler.
O zaman açalım öyle gidelim.
Bakın şöyle. Biz arkadan biniyoruz yine ama. <laughs> Kapı önden.
Yani o artık yapacak bir şey yok. <laughs>
Şemsiye. Oha, şemsiye yeri bile var ha.
Bakayım.
Yapmışlar. Parlıyor bak orada. Şöyle yakından gösterebileceğim mi? Bak solda.
Aa, evet. O zaman hadi gidelim.
Benim kapı açık kaldı, bir dakika.
Bir şey olmaz kanka, yolda giderken çarparsın belki.
Heh, kapandı.
Zaten çarpacaksın da. Oğlum bu araba çok güçlü lan.
Hop.
Patiye kalkıyor. Patiye kalktığı için de yol tutmuyor.
Hop.
Oğlum çok kötü.
Ferhat.
Ha?
Bu nasıl yol tutuyor oğlum? Kaç milyon dolarlık araba.
Oğlum çok güçlü olduğu için tutmuyor bence.
Hop. <laughs>
Ayda. Aha vurdum vallahi. İlk, ilk kaza yaptım kanka.
Gaza da basmıyorum. Pek basmıyorum. Bastım mı da tutmuyor zaten. Ben yirmi A gidiyorum, yirmi A.
Oğlum ben bile çok kaza yapmıştım. Seni hiç düşünemiyorum kanka.
<laughs>
Önce Dubai'yi falan aradık arkadaşlar. Dubai'yi bulamadık bir türlü, o yüzden bu resim çerçevesi gibi bir şey olanı seçtik, koyduk buraya.
Allah. Daha sonrakilerde bulabilirsek Dubai'yi de alırız.
De, al. İnşallah. Aynen part ikide bak belirtin. Ben de Dubai bulmaya çalışayım. Eğer yapmamızı isterseniz like ve yorumlarınızı eksik etmeyin diyorum.
Ferhat geleceğim inşallah kardeşim.
Gel kanka, bekliyorum.
Ben burayı iptal ettim geçtim ya.
O derece mi kötü araba?
Vallahi.
Kanka çok güçlü çünkü ya.
Durmuyor ki.
Aa lan biz, benim Rolls Royce'a kış lastiği takmayı unutmuşuz Aygün.
Allah.
Çaktırma.
Nasıl lan?
<laughs> Sakın çaktırma. Ulan ulan kazık yedik lan bak.
Aha durmuyor.
Aynı lan. Aynı lan lastikler. Öbürleri hep farklı farklı, o aynı. Çaktırma neyse.
Benim el bombam nerede?
Kimse görmüyor. Tamam. El bomba mı?
Hop.
İkimiz aynı şey yaptığımız peki.
<laughs>
Ve Subaru. Subaru. Subaru.
Subaru.
Subaru. Hadi bakalım Aygün. Geç bakalım.
Kardeşim ben hallederim o işleri. Bu da dört çeker değil mi?
Aynen. Bak bu da yola yapışıyor.
Hop.
Güzel gidiyor bak, görüyor musun? Peki ben bunu <laughs> dediğim anda kaza yapmam peki.
Sen mi?
Ve dört çeker güzel gider dedim.
Ben de o anda çarptım da ondan soruyorum. Hop. Kaza yüklenince yanda kayıyor.
Of. Anam Aygün. Ben gelemiyorum kanka.
Nasıl lan? Onunla gelirsin. Oğlum tuttu gidiyor.
Allah,
Heh.
çok kayıyor. Belli bir hızın üstünde hiçbir şekilde tutmuyor araba da. Of. Belli bir hızın altında gene iyi gidiyor.
De- deviri çok yükseltince <clears throat>
<laughs> Kardeşim Kunduz'a selam olsun.
kardeşim kunduza gidiyorsun.
Kunduz bunlar sana emanet. Sen bana taş mı atıyorsun lan?
He. Aha bak kafayı yedi.
Sen bana taş mı atıyorsun? O zaman gidelim.
Hadi gidelim kardeşim. <laughs>
Ve Tesla. Elektrik ceryanlı araba. E, e, farz edelim ki biz bu arabayla yolda gidiyoruz.
Gü-
Ve gittiğimiz yerdeki elektrikler kesildi. Bu araba da yolda duracak mı?
Jeneratör. Jeneratöre bağlarız.
Arabaya jeneratör mü? Bak, oha bak bu da çok güçlü, bu da yol tutmuyor. Lan nasıl?
Astroneer'da var ya. Bi- biyolojik jeneratör.
Ha senin şu.
Heh, sen.
Ay. <laughs> Ay.
Hop.
Ne vuruyorsun lan?
Zincirleme kaza. <laughs> Lan şu yandan geçelim.
Oğlum lan. Bu çok güçlü lan.
Hile yapmıyoruz ya.
Kim demiş canım hile yaptığımızı?
Oo kanka bu iyi değil sanki. Ne diyorsun?
Kanka güç güç. Ya tamamen güce bağlı. Araba direkt pati, yani pati attığı için aslında yol tutmuyor arkadaşlar.
<clears throat> Tabii canım. Hop.
Çoğu araçta öyledir.
Kla- klavyeden de ayarlayamıyoruz ya.
Anam anam anam.
Yolda gidemiyorum.
Yani belli bir hıza kadar. Aslında var da belli bir hız olayı. Hatta yattım şu anda ben.
Hop.
Dur.
kırk iki kilometre hıza sabitledim mesela. Hız sabitleme var oğlum bu arabada.
Hayda.
Da kapattım. Eşit şartlarda olsun diye.
<laughs> Yok, ben bunun performansını sevmedim.
Ben de sevmedim valla. Tesla. Eloncum. Son zamanda sana çok yükleniyorum biliyorum ama.
Eloncum.
Beğenmedim, ne yapayım.
Elon, Elon.
Eloncum. Elon.
E, sen hangisini sürmüştün lan?
Eloncum. Ben şey önde gittim.
Tamam.
Şeyli, kar lastikliydi benim.
Önde gittin, sonda bitirdin. Oo, bu, bu da güçlü.
Miydim lan? Ben hangisini sürdüm harbiden?
He? Onu sürdün onu.
Harbi unuttum ha.
Hop.
Kardeşim. Oha dur lan dur dur dur.
İyi tutuyor ama dönerken kafayı kilitliyor.
Oh. Yok kardeşim ben Corolla'yı hiç sevmedim.
Yok. Ya çok tutuyor ya çok kayıyor.
Çok kayıyor lan.
Benimki çok iyi tutuyor.
Lan.
Sonra bir anda dağılıyor.
Aa bu arada arkadaşlar Aygün'ün kanalında da uğramanızı öneririm. Sağ üstteki kartlarda Aygün'ün kanalına ulaşabilir veya açıklamadan ulaşabilirsiniz. Aygün'de de çok güzel içerikler çekiyoruz böyle G T A'da falan. İşte farming oynuyor. Balık adam falan oluyor. Değişik şeyler oynuyor böyle Aygün.
Balık Adam, Astroneer, G T A hepsi var.
Az. Ha, her şey var adamda böyle. Değişik değişik oyunlar oynuyor.
Cyber'da memnun etseydi Cyber da güzeldi. Bu arada çekiliş, çekiliş için son on on beş gün iki Şubat'ta gençler biliyorsunuz çekilişimiz sona eriyor.
Yani Cyberpunk oynuyor.
Katılmanızı öneririz. Ferhat gelemedin la yine.
Aygün ben. Vallahi kardeşim bu araba var ya çöp ya.
Hop.
Aa böyle vurayım ben bunu.
Allah Allah.
Vallahi çöp ya. Kar lastikli, pardon, yaz lastikli hiç güzel değil.
<laughs>
Hadi kar lastiği olsa ben size güzel giderdim de.
Allah Allah. Değişik.
Ve bak bu aracı var ya bana çok yorumlarda arkadaş yazmış bir arkadaş. M K dört ya adam iki yüz on videoya yazmış ya.
O gelmişim.
iki yüz on tane aynı bildirim.
Gençler buradan ah, çık sen kanka.
Helal olsun. Azim azim.
Ben dönemiyorum.
Dur lan. Yoluma niye giriyorsun?
Dönemiyorum ki.
Oğlum zaten kayıyorum. Bak bunda el freni çeke çeke gidecek. Of.
Gençler başlıktan, etiketlerden Ferhat'ın kanalına da ulaşabilirsiniz.
Ön çeker ya.
Özellikle Ferhat'ın el yapımı direksiyon seti en çok tutan videolarından bazıları. Ama birçok güzel içeriği de çekiyor. Birlikte çekiyoruz bir kısmını. Benim haricinde de çektiği bir sürü videosu var. Assetto'su, Euro Truck, ondan sonra G T A'sı. Başka neyim var kardeşim?
Bu kadar kanka. <laughs> Şu anlık bu kadar.
O kadar. Şu anlık, şu anlık o kadar. Var bir şeyler arada, mobil oyun falan da oynuyor bilgisayarda. Onları da izlemenizi tavsiye ederim. Çoğunuz zaten Ferhat'ı tanıyorsunuz biliyorum. Belki tanımayan denk gelen vardır. Ferhat yan yan geliyorum kardeşim. Hop. Of, Rolls Royce'a ne oldu?
Yavaş. Oha.
Kanka Rolls Royce'un
Bir anda ışınlandı oraya. Benim, benim silahım bitti lan.
hırsızlığına geçtin. <laughs> Silah mı bitti?
Evet.
Kardeşim tarla var orada. Tarladan al gel. Bende sınırsız kartopu var. İlk çıktığında almıştım.
Dur lan, nereye geldik? Heh. Hadi gel.
Yanlış yöndesin kardeşim.
Geldim geldim, ben arabanın başındayım.
Gidiyorum.
Neyi patlattın lan?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum ya.
Ferhat gel kardeşim.
Ben neyi sürdüm lan?
Sen bu taraftasın.
Hangisi? O taraf mıyım?
He.
Bu video harici bir şeyler de yaptığımız için.
Tabii canım.
Aha bak. Bu araba tank. Bu araba net bir şekilde tank.
Üç pedal yapıyorum. <laughs>
Oğlum.
Çok iyi lan.
Dur lan, dur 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 dur.
Hop.
Kayıyor.
Benimki de kaydı.
Oha, o virajın olduğu yer ne kadar çok kayıyor. Oğlum. Yanlaya yanlaya geliyorum lan.
<laughs> Benim de öyle. Benimki bile öyleyse. Hop. üç yüz altmışta çaktık yanlışlıkla. yirmi A gidiyorum.
Aa, birkaç tane daha araba çıkaracağım arkadaşlar.
yirmi A.
Kanka bana çok özel istek gelmişti. Onlardan da çıkartalım.
Tamam, olur olur.
Bu arada arkadaşlar bu videonun ikincisini istiyorsanız hem Aygün'ün kanalında yorumlara istediğiniz araçları yazın. Hem de benim kanalda bu videonun altına istediğiniz araçları yorumlara yazın. Biz de bulduğumuz modları çekelim. Ya
Aynen. Gençler, hatırlatma yapalım. Her mod şu anda yok bizde. Bulabildiğimizi, ekleyebildiğimizi bir şekilde ekleyip çekmeye çalışacağız. O yüzden hemen gelmeyebilir modlar. Yapabilirsek diyelim. Olanlardan da isteğiniz varsa direkt çekeriz zaten. Hop.
bende rahat elli iki tane istek var ha.
Ben de ya sana göre bana da model çok geliyor da on tane falan vardır rahat benim de.
Model ne kadar? <laughs> Oh my god.
Nereye gittin? Hemen kaçtın kardeşim.
Kaçtım. Ben sana kartopumu atarım, kaçarım. Şimdi sıra ben şu transportumu alayım.
Yürü. Hep kaçırıyorsun he. Kapını açıkla, üşüyeceksin.
Vallahi bilmiyorum kanka. La bir şey olmaz la, üstünde mod var, gel gel. Birkaç araba daha çıkaracağız ama.
Oo Ferhat.
Çünkü özel istekler vardı.
Çıkaralım.
Bir ara veririz arkadaşlar. Dur arabalar bitsin bunlar. Allah.
Aha, görmüyordum.
Oğlum. İyi topluyor lan.
<laughs>
Burada arka atıyor. Çünkü arkadaşlar bu araç normalde ön çekerdi ama oyunda bir hata yapılmış. Arka itişli yapılmış. Ah kafam.
Ferhat ben gelemiyorum da. Gazı fullüyorum diye muhtemelen.
O, o derece mi kötü araba?
Yanlıya yanlıya geliyorum da çok atıyor arkayı.
Az az be.
He.
Allah oğlum benim araba kış lastikli, benimki böyle atıyor, seninkini hiç soramıyorum.
Hop. Bir anda çok atıyor.
Hiç güzel tutmuyor yolu.
Evet.
Bir anda o kadar atıyor ki anasını.
Yani gazı köklesem de köklemesem de fark etmiyor. Dur bakalım.
Şase uzun ya ondan kanka.
Aynen. Bir anda atıyor çünkü pat diye.
Aha.
Pat diye atıyor. <laughs> Allah.
Aygün gidiyor. Aygün gidiyor.
Geri gitsek daha iyi la.
Aygün giderken gene... Dur Aygün. Dur dur dur.
Ne yapıyorsun?
Dur lan dur.
Sen elini ettir la beni.
Öndeki arabayı takip et kanka.
Kardeşim ekstra ücret alırım yalnız.
Allah Allah.
Tabi.
Öyle şey mi olur kardeşim ya? İkincik şurada şey ah.
Hop önü kilitledi bak.
Yok lan bu araba var ya. Aa. Transportun normalde şeyde çok iyi gider ha karda. Bende transportör var ya arkadaşlar biliyorum.
Trafiğe çıkmayın. <laughs> iki bin dört Clio'lar da bayağı iyi.
<laughs> Aa, bak, Clio koyacağım şimdi.
<laughs>
Dur Aygün'ün arabası. Clio koyacağım.
Aha. Yok ki benimkinden.
Bakalım. Olsun. E, yenisini koyarız. Zaten her videoda oynuyoruz Clio'yu.
Olur o da olur.
Clio o kadar çok isteniyor ki. Vay arkadaş diyorum. Şimdi hemen şunu alayım.
Vay arkadaş diyor. Lastikler aynı kalsın.
Aynı değil ki.
Yok yok Clio'ların. Değiştirelim diye.
Ha. Aynı kalsın lan. Rengini değiştirsinler.
Niye sağdan bindi la bunu?
Sığmadı. Hı.
<laughs>
Gidiyorum.
Git kardeşim.
Oo, bir dakika.
Başlangıcı iyiydi ama sonra ne oldu?
Frene bastım. Oğlum sıfır lan bu araba.
Aha. Benim de durmuyor.
Oğlum transit sınıfta kaldın kardeşim. Hiç kusura bakma ama. Ben bu şeyle aa, imkansız senin.
Aşırı aşırı güçlü değil ya. Gidiyorum biraz da yandan bandan girdik hep.
Bak bak bak. Nasıl pati atıyor.
<laughs> Bu da arkadan çekiş. Şey itişli.
Normalde bu araba arkadan itiş miydi, önden mi çekişti hatırlamıyorum şimdi bak.
He, olabilir bilmiyorum.
Ya Transit'in bir modeli biliyorum arkadan itişte de.
Arkadan evet. Kasalı olan da bunun yenisi sanki ya.
Ama bu model
Onlar.
oh. Oğlum ben hiç gelemiyorum bu arabayla.
Ferhat ben bile kenara çıktım oğlum. <laughs>
Oturdu. Karaya oturdu.
Bakayım.
Aygün gel beni it.
Benim de oturdu lan. Heh.
Lan. Aa, imkansız.
Kanka dur bakayım. Heh çıktım.
Aa asılı kaldım. Yavaş gel lan, öyle gelinir mi?
Hop. Çıktın işte kardeşim daha ne.
Ee, ne oldu şimdi? Dur atlayalım.
Sol yap sol yap sol yap. Heh.
Aa çıktım ben. Vallahi çıktım.
İşte sol yaptım seni kenara attırdım. Ben de çıktım. Yine de Tokyo.
Oğlum bu araba
E, e. Telif yememek için açmıyoruz yani yoksa söyleyemediğimizden değil de.
Oğlum gene kaza yaptım ben. Yani.
<laughs>
Ha şöyle vurayım bunları. Bum. Kaza.
O zaman arkadaşlar <laughs> Aygün tamamdır Aygün. Kısa bir ara verelim.
Allah Allah.
Hemen gelelim. Tamam mı? Ee, şey yapalım. Birkaç araba daha çıkaralım şöyle aklımıza gelen.
Arabaları da ayarlayalım.
Aynen hemen geliyoruz.
Aynen. Şu istekleri vardı, onları yapalım. Ondan sonra buradayız.
Aynen. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim.
Devam ediyoruz.
Bak.
Hop.
Kanka Clio, polis arabası, Courier, bir de Sprinter isteniyordu. Sprinter'ın da şeyini bulduk sadece. Ambulansını bulduk.
Ambulansı vardı. Sprinter'ı ben benden de istemişler.
Ambiyans aynen. Gel hadi. Aynı adam istemiştir ha.
Ambulansla bakalım. Ambulansların iyidir ama bence.
Ambulans iyi iyi kanka. Ben biraz sürdüm şimdi. Spoiler vereyim de.
Hadi bakalım. Clio'da Clio'da felaket gibi bakalım.
Ambulans yaz kış fark etmiyor. Oğlum. <laughs> Dönümeci kaçırdım.
Ve Ferhat çoğundan çok iyi la.
Sıfır dönme. Allah Allah.
Hop. Burayı kaçırdı kafayı. Kafayı bir tutturdu.
Kış lastiği güzel seçmişsin kardeşim onu. Aygün onu özellikle güzel lastik çekti, çekti.
Hop. Buraya da girdik.
Seçti.
Parayı kıydık. <laughs>
Şimdi kendi arabası ya.
Bu değil lan benim arabam.
Olsun. Sonuçta yeni jenerasyon.
Olur olur. Şöyle bir girelim bakalım nasıl giriyor.
Oh. Peki ben niye gelemiyorum öyle? Geldim geldim geldim.
İttiriyor bir de.
Aygün tut beni.
yirmiye gidiyorum.
Aha. Ulan yirmiye gidiyorum oraya. Hızlı bir şekilde gittim. Bak şimdi polis arabası deyince Courier akla gelir. Courier değil mi lan bu? Cornet lan bu. Courier değil.
Connect lan Courier'ını.
Cornet. He ya. Courier farklı bir araba.
Hadi geç.
Oha.
Oba!
Kanka. Oğlum çok iyi lan.
Çok iyi kalktı ama gitmiyor.
Yo yo gidiyor gidiyor. on numara gidiyor oğlum.
Hop. Kayıyor ama tutuyor da.
Aha. Güzel güzel.
Oha.
Kalkış döneme işlerde biraz zorluyor.
Dönemeçte çok azıcık savuruyor ama çok güzel topluyor ondan sonra.
Aa.
Ben de aynı yerde dağıldım.
Olacak olacak bir şeyler yapacağız biz bu iş.
Bu bir de şey değil mi? Yaz lastiği.
Seninki yaz lastiği kanka. Kış lastiği az bir şey atıyor.
Oo.
Ama en başarılı araç net.
Hop. Burada kaydı. Şöyle bir gireyim bakayım.
<laughs>
<laughs> Nasıl bekliyor.
Ve son aracımız olarak Sprinter. Evet. Şöyle yaz lastikliği ben alacağım. yüz on iki acil servis aracı.
Al bakalım.
Bakalım ambulanslarımız nasıl gidiyor.
Hastamızı aldık.
Ya açmaya kaçmak şimdi telifi vardır bu, bu sesin.
Lan yok, onun telifi olur mu?
Vallahi her şey olabilir kanka.
Yok yok, onlarda yok.
Oğlum.
Hız- hızlı gidemiyorum ama iyi tutuyor gene.
Oh. Vallahi.
Hop. Aha durdu valla.
Heh.
Kayıyor.
Allah.
Güzel gidiyor ama kayıyor da. Gaza vermeye gelmiyor.
Çok çok aynen çok gaz verince atıyor direkt.
Oy. Öyle güzel vurdu ki tık etti tık.
Bak gazı bir verdim. Ee.
Çok saçma bir şekilde gidiyor araba. Geliyorum kanka.
Ne yaptın lan?
Tamam, burada duralım. Kanka benim bazen oyun böyle oluyor. Burada böyle durayım.
İyi bakalım. <laughs>
Sen şey yap istersen sonra ben şey yaparım.
Tamamdır. Evet gençler, videoyu burada bitirelim. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Buraya araçları yığdık. Sonraki bölümlerde belki tankla mankla bunları da ezeriz. Siz isteyin yeter ki yorumlara yazın bize ne istediğinizi. Elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Ferhat Aydın'ın e, YouTube kanalına bakmayı unutmayın. Çoğunuz biliyorsunuz biliyorum ama yine de hatırlatayım olmayan varsa diye. Böyle haritanın içine falan düşüp duruyor. Kar eriyince yol çöktü tabi. <laughs> Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.